Aytun Çıray e, krizine e, bu
T V otuz beş canlı yayınında Alper Baran Esin'in konuğu olan T V otuz beş Yönetim Kurulu Başkanı Mithat Umutoğulları, İYİ Parti'de yapılan olağan genel kurulda liste dışında kalan İzmir Milletvekili Aytun Çıray'a haksızlık yapıldığını vurguladı.
İYİ Parti e, C H P ile ittifak yapınca çok C H P'lileşmeye başladı. Yani C H P'ye çok e, benzer bir durum var.
Hı hı.
Şimdi çok merkez sağda e, çok alışık olduğumuz bir şey değildir aslında. Hani çarşaf liste e, ile seçime gitmek. Mesela e, bir, bir tek İYİ Parti'de var e, bu. E, şimdi Aytun Çıray'a ben e, yani Türkçesi şu, e, ben ilk söylediğim, ilk bu e, şeyi duyduğumda, ilk bu haber bize ulaştığında e, ben çok büyük vefasızlık yapıldı diye düşündüm.
İYİ Parti içinde bir güç savaşı yaşandığını vurgulayan Umutoğulları, İYİ Parti İzmir Milletvekili Aytun Çıray'ın siyasi ve bürokratik kariyeriyle parti açısından küstürülmemesi gereken önemli bir figür olduğunu söyledi.
C H P'de de bu görevi yapmış aynı zamanda. Yani yapmış bir ismin e, ben e, bu kadar basit, bu kadar kendi iç çekişmesi içerisinde içerisinde bu kadar e, büyük bir haksızlık yapılarak e,
Evet. Bir nevi kurban edilmek istenmesini kabullenemiyorsunuz siz.
kurban e, edilmesini ben çok doğru bulmuyorum. E, İYİ Parti açısından da sıkıntılı. Yani e, Aytun Çıray e, bugün İYİ Parti'den çekilip X bir partiye gitse aynı saygınlığı ve aynı şeyi görebilir.
Şunu söyleyebilir miyiz?
AK Parti içerisinde de egemenlik çatışmalarının başladığını vurgulayan T V otuz beş Yönetim Kurulu Başkanı Mithat Umutoğulları, Nihat Zeybekçi'nin ilçe kongrelerine katılarak hem teşkilata hem de genel merkeze mesaj verdiğini söyledi.
Ve Hamza Dağ arasında aslında bir e, güç kavgası var.
Niçin bu kavga var? Önce orayı sorayım, ondan sonra sorarız.
Tabii ki İzmir'deki İzmir'deki iktidar savaşı.
Hı hı.
Şimdi Hamza da partinin buradaki en kıdemli e, milletvekilinin genel başkan yardımcısı.
İsimlerinden bir tanesi Genel Başkan Yardımcısı tabii.
E, Nihat Zeybekçi de uzun süreler e, bakanlık yapmış.
O da çok önemli bir isim.
E, AK Parti içerisinde önemli e, isimlerden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, hakikaten çok değer verdiği isimlerden bir tanesi. Şimdi e, seçim bitmiş. Düşünün iki bin bir önceki seçimde aday olmuşsunuz ve AK Parti'nin en yüksek oyunu almışsınız Nihat Zeybekçi olarak.
bir milyonu aştı. Yani biz burada tabii.
E, en yüksek, bunu ister ittifaka katın, istersen neye katarsanız katın. Önemli, önemli ismi almışsınız.
Sonuç itibariyle rakamlar doğruyu söyler.
Ve e, ilçe kongrelerine geliyor olmanız İzmir'de yeniden varım demektir. Ben buradayım mesajı veriyorsunuz. Şimdi e, Hamza Dağ'ın da e, artık e, o gençlik, e, toyluk, acemilik, kalfalık dönemi bitti, artık ustalaştı. O da artık masaya yumruğu vurup burada patron benim. Çünkü bir önceki dönem zaten Binali Yıldırım efsanesi var İzmir'de. Ondan dolayı e, Hamza Dağ ondan dolayı geride kaldı.
Onun ismi varken herkes gölgede kalıyordu zaten.
E şimdi ikinci bir e, E, Nihat Zeybekçi, yani bir tekrar önüne geçen bir figür var ve bütün ilçe kongrelerinin neredeyse tamamında Hamza da katıldı ve e, aslında burada patron benim mesajı verdi.
Zeybekçi'nin teşkilat yapılanmasına müdahale etmeye çalıştığını söyleyen T V otuz beş Yönetim Kurulu Başkanı Mithat Umutoğulları, bu müdahalelerin teşkilatta negatif etkiler bıraktığını da hatırlattı.
Belediye başkanı adayı olmuş, Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş, AK Parti'de bakanlık yapmış bir ismin e, İzmir siyasetine bu kadar müdahale olmasının e, ya da genel merkezdeki ilişkilerini kullanarak böyle büyük bir metropol ilçenin e,
En başta da böyle bir söylemi yok muydu Sayın Umutoğulları? Yani Nihat Zeybekçi seçimi kaybettikten sonra da İzmir'le ilgili faaliyetlerimiz devam edecek şeklinde bir açıklama da yapmıştı o dönem.
tabii tabii devam edecek. Ya devam etmek başka bir şey. Şimdi Binali Yıldırım da ilk geldiğinde belediye başkanı adayı oldu ama Binali Yıldırım burada örgütlendiği bir e, yapı vardı.
Hı hı.
Şimdi Nihat Zeybekçi'nin öyle bir yapısı yok ki. Yani Nihat Zeybekçi'yi burada alacak, e, elinden tutup ya da e, örgüt içerisinde onu taşıyacak isimler yok.
Ki Nihat Zeybekçi'nin dönemindeki örgüt yapısı da aslında dağıldı.
Örgütlü.
Ee, Sayın Kerem Ali Sürekli'nin atanmasıyla birlikte aslında yeni bir sayfa açıldı.
Yeni bir sayfa açıldı AK Parti. Tabii ki hani e, dolayısıyla dolayısıyla böyle bir gücünüz yok.
O örgütle ilgili birçok şey de elenmiş oldu.
Şimdi e, alıp da e, kongreyi iptal ettirmenizin arkasına gidip Melek Eroğlu'na gel aday ol <clears throat> çağrısı yapması parti içerisindeki teşkilat içerisinde kaos yaratmaktan başka hiçbir şey yaratmaz ve e, AK Parti'de bu kadar deneyimli, bu kadar önemli bir ismin de e, bu tip polemiklerin içinde olması teşkilatların bir bölümünden tepki almasına neden oluyor.
Bu da hı hı.
Ben çok çok kişiyle konuştum AK Parti içerisinde. Özellikle Konaş Teşkilatı'nda Zeybekçi'ye çok ciddi tepki var. Eğer Nihat Zeybekçi bu konuda e, olursa ben çok ciddi e, bunun
Hı hı. Israrcı olursa genel merkez üzerinden de bir reaksiyon alabileceğini düşünüyor musunuz?
ya genel merkez üzerinde bir reaksiyon alacağını düşünmüyorum ama e, burada bir e, kamplaşma ve çatışma yaratacaktır.